Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli anne babalar, ben Metin Öğretmen. 81. video ile karşınızdayım. 13 bölüm kitap okumanın faydalarını çekmiştim en son videolarımda. İzlemeyenler neden bu kadar kitap okumayı öne çıkarıyorum? O videolardaki düşüncelerimi anlayabilirler izlerlerse. Şimdi bugünkü başlığımız da eğitim programları istiyoruz. Hocam şöyle diyebilirsiniz, eğitim programları yok mu televizyonlarda veya sosyal medyada? Evet var ama yeteri kadar yok. Biz daha çok eğitim programları koyulması gerekir diye düşünüyorum. Televizyonlara veya sosyal medyaya bu eğitimli kişiler tarafından toplumun belli bir donanıma getirilmesi açısından. Çünkü çocuklar inanın içi boş programları seyrederek büyüyorlar ve bu hal ve hareketlerine, zihniyetine, fikrine, ahlakına, ahlaksızlığına maalesef yansıyor. Şimdi ben şöyle bir özelliğim var. Bu çoğu insanda da vardır zaten. Kendimi mesela bir geçmiş yılı bitirirken 2023 yılına girdik. Acaba 2022 yılında ve öncesinde neler yaptım? Şimdi neler yapabilirim? Hatalarım neydi? Bundan ders çıkarmam gerekir. <clears throat> Doğrularım neydi? Buna devam etmem gerekir şeklinde muhasebe ederim. Bunu bir şahsım olarak yaparım. İki, toplum adına yapmaya çalışırım. Şimdi toplum olarak bahsedeceğim ben neler yapılabilirdi. Şu pandemi döneminde o kadar biz tarihi fırsatı kaçırdık ki herkesin evde olduğu bir dönemde eğer televizyonları veya sosyal medyayı, YouTube gibi video kanallı yerleri biz eğitim platformuna çevirebilseydik <clears throat> bugün daha farklı bir yerde olabilirdik diye düşünüyorum. Şimdi sosyal medyadaki kirlenme, ahlaksızlık ya birazcık olsun sizin dikkatinizi çekmiyor mu? Biraz olsun sosyal medyadaki bu ahlaksızlığa en azından dur deme gayretiniz bile bir yok. Yani işin en önemlisi yetkililer bu kirlenmeyi görmüyor mu? Trend olan videolar, keşfete düşen sayfalar bakıyorsunuz ahlaksızlığıyla ön planda. İçi boş videolar. Bu ülkede maalesef ahlak ile bir yerlere yükselemezsiniz. Ama ahlaksızlık ile her yere yükselir veya alçalabilirsiniz. Bakın bu sözümü iyi, gerekirse tablo yaptırın asın yani o kadar önemli. Bu ülkede maalesef ahlak ile bir yerlere yükselemezsiniz. Ama ahlaksızlık ile her yere yükselir veya alçalırsınız. Ülkemizin sorunu bu. 3-5 lira uğruna kendini satanlar mı dersiniz? Oynadığı kliplerde diş kavuğunu doldurmayacak içerikler mi dersiniz? Ne derseniz deyin. Bir ülkenin eğitimi neyse toplumun zırvasından zirvesine durumu da odur. Sahte ilişkiler, sahte kişilikler, sahte gülüşler, sahte muhabbetler. Bu ülkede maalesef eğitim konuşulmayalı yıllar oluyor. Sonucunu ne yapıyoruz? Toplum olarak çekiyoruz. En çok da çocuklarımız bu ülkenin olumsuz durumlarından etkileniyor. Çünkü önlerinde örnek alınacak kişi yok, eğitimci yok. Eğitimciler kendini pazarlamaya başladı. Kişisel menfaatlerini öne çıkarmaya başladı. Yani eğitimcilerin inisiyatif alıp toplumu yönlendirmeleri gerekirken eğitimciler daha çok Para kazanma derdinde. Bunun sebebi de ekonomik koşullar, şartlar ağırlaştı. Yani öğretmenlerin çoğu kirasını ödeyemez hale geldi. Bir taraftan da deniyor ki Avrupa bizi kıskanıyor. Neyini kıskansın senin Avrupa? Eğitimin çökmüş, hukukun çökmüş, adaletin çökmüş, güvenliğin çökmüş. Hala birileri bizi kıskanıyor. Kimse sizi kıskanmıyor. Kusura bakmayın. <clears throat> Yani sadece saf bir halkı aldatabilirsiniz. Eğitimli insanları aldatamazsınız. Şimdi sınıfta her birine geleceğin kurtarıcısı ile baktığımız çocuklar daha küçük yaşta kurtarılmaya muhtaç bırakılmış. Biz çocuklara diyoruz ki geleceğimizsiniz, siz bizi kurtaracaksınız. Biz, yani onlar kurtarılmaya muhtaç bırakılmış daha çocuk yaşta. Bu çocuklar eğitimde eşit değil ki. Parası olan aile çocuklarına ne yapıyor? Özel okul, özel ders, özel üniversite imkanı sunarken çocuk istesin istemesin hiç olmadı özel bir üniversitede gidiyor, meslek sahibi oluyor. Çünkü dedim ya, parasına göre eğitim, parasına göre hukuk, parasına göre sağlık bir ülkede olmaması gereken şeyler ama bizim ülkemizde bunlar artık normal karşılanmaya başlandı. Bu çok ciddi bir tehlike. Parası olmayan ne yaptı? Pandemide biliyorsunuz haberlere de çıkmıştı. İşte parası olmayan ailede yüksek tepelere çıkmaya çalıştı. Oradan EBA'ya bağlanmaya çalışıyor. Yani internet çekerse daha da EBA'ya bağlanacak. İşte bir baba çıkmıştı. Benim dedi 3-5 çocuğum var. Bir tane kırık telefonum var. O telefonu bir ders bir çocuk derse bağlanıyor. Diğer ders başka bir çocuğum derse bağlanıyor. Bu şekilde uzaktan eğitimi atlatmaya çalışan bir sürü fakir aile. Yani aksine ne dendi? Medyada uzaktan eğitimde dünyada ikinciyiz. İşte ikinci olduğumuzu söylediler. Çok şey yapmıştım, acımıştım o söylemlere. Ülkesinin çocuklarından haberi yok çoğunun, siyasetçilerin. Ülkesinin çocuklarından haberi yok. Yani okul var, yönetemiyorsunuz. Okul yok, onu da yönetemiyorsunuz. Yani böyle bir şey yok. Yani eğitimi göz ardı ettiğinizde onlar hep defolu ürün şeklinde ülkemizin başına bela olacaklar. <clears throat> Yani varsa yoksa hamaset, işte bağırma. Yani siyasetçilerde şu var. En çok bağıran sanki en çok haklıymış gibi bir algı var. En çok bağıran en çok haklı diye bir şey yok. Toplumun önce bunu anlaması lazım. Bir insan çok bağırıyorsa demek ki haksızdır yani. Buna ya haksız olma ihtimali çoktur, öyle diyeyim. Tamamen haksızdır demeyeyim. Buna dikkat çekmemiz lazım. Yani bunu bizim eğitimi, ekmek gibi, su gibi, kitap okumayı öne çekmemiz lazım. TÜİK'in araştırmasına göre 235. sırada kitap okuma ihtiyaç listesi. Bu geçmişteki bir araştırma. Şu an kaçta bilmiyorum.